Mira ne yapıyorsun?
Bebeğimi sallıyorum.
Bebeğini mi sallıyorsun? <laughs> Mary sen ne yapıyorsun anneciğim?
Bebeğimi sallıyorum.
Aa, dur bir bakabilir miyim şu bebeklerinize?
Düşüyor.
Aa, bugün salıncaklarınızı siz bebeklerinize mi verdiniz yoksa? Aa, Mira, Merih'in bebeği sürekli düşüyor. Aa, Damla bebek varmış burada. Ay çok hızlı sallıyorsun Mira. Yetişemiyorum sana. Aa, çok güzel sallıyorsun Mira.
İki tanesini sallasam mı acaba?
Mary sen de salla bakayım anneciğim.
İki tanesini sallasam mı acaba?
Ne oldu anneciğim? Senin bebeğin düştü mü? Hadi tekrar oturttur. İki tane bebeği yan yana oturtursan düşmez Mary.
Uy. Geldim buna.
Mira çok çılgın sallıyorsun. Evet, çok güzel sallıyorsunuz. Siz büyüdünüz artık, bebeklerinizi mi sallıyorsunuz ha?
Hı hı.
Aa, çok güzelmiş. Harika. Gezdirdiniz mi onu? Yoruldular şimdi de sallıyorsa. Uy- uyuyacaklar mı yoksa? Ah, Meri'ninki yine düştü. <laughs> Meri seninki çok hareketli. Ağlıyor mu oğlum düşünce? Canı acıdı mı onun şimdi? Canı acımadı mı?
Acımaz.
Hmm.
İstiyorsun.
Üstünü mü ıslattın?
Sen istiyorsun.
Üstü pislendi. Evet. Temizlersin artık. Yıkarsın bebeğini içeri girince. Değil mi? Evet. Hadi çok güzel sallıyorsunuz ya. Hadi hoşça kalın. Ah, bu sefer de öteki düştü. Meri'ninki sürekli intihar ediyor. Oğlum biz onun askılarını takmamız lazım. Unutmuşuz. Hadi bir de öyle deneyelim mi? Öyle deneyelim mi?
Benim e,
Kemerlerini takıp. Senin kemeri kırıldı ama bir çözüm bulmamız lazım. Neyse biz onlara bir çözüm bulacağız arkadaşlar.
ama sarı sarı büyük kemeri taksak gelsin.
Damla çok güzel sallanıyor ama. Hoşça kalın.
Sarı büyük kemeri. Hoşçakalın.
Efendim?
Sarı büyük sarı büyük kemeri takmayın.
Bye bye.
Ay, güzel kızım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.